Helikopteri alırız.
Hepinize merhaba arkadaşlar, size. PUBG Mobile Lite'dayız ve yanımda Şahin, Eymen ve Göktuğ var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gamer Umut, Gamer Umut ne göktüyorsun?
Fark etmez.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar biraz tavırlı.
Bir dakika. Dur, ben sese bakıyorum. Aynen, sesim çok açıkmış. Şöyle bir tık yap şunu. Selamun aleyküm.
Seni roketlediler.
Ben videodayım. Gelirse atarım.
Oh, biri yukarıdan geçti.
Ağır silah oynuyoruz bu arada arkadaşlar.
Aldım.
Fark etmişsinizdir. Roketlediler beni.
Sen roketleyeni aldım.
Tamam.
Aga silah yok mu?
Bak kapıdan girdim. Adam şey yaptı. Nasıl baktı bana?
Helikopteri gören var mı? Ha, buldum.
Benim.
Arkadaşlar. Ha, can kitim yok.
Ya ben şu ambara gidiyorum, ambara. Aha adam var. Dur.
Arkadaşlar büyük bir yere atladım. Siz de tabii sıkılmayın. Daha heyecanlı maçlar yapalım diye. Şimdi.
Vurdu bana. Gördüm gördüm evin çatısında.
Kim? Ben mi?
Yok adam.
Ha.
Helikopter getirdim size, binin.
Ya ne yapalım helikopteri?
Hadi.
Adam bana sıktı sıktı. Çatıda gördüm onu.
Adam sıkıyor bana, öleceğim.
Evet o çatıda ben ona daldım şu an.
Bayılttım ben.
Lan biri attı.
Lan.
Dalıyorum. Öldürdüm onu.
Lan yardım edin.
Kurtarın beni.
Geliyorum. Bir dakika. Heh, geliyorum şimdi. Neredesiniz?
İki baygın var.
Çüş. Hepiniz baygınsınız.
Yok ya.
Ver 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 ver. Gel gel gel, buradayım, arkandayım.
Şahin seni kurtarıyorum ben.
Geldim ben şeyi kurtarıyorum. Göktuğ'u.
Bak atladım. Eve girer girmez adam bana doğru roketle bakıyor.
Ayak sesi.
Can şeyin var mı? Yoksa kit vereyim.
Benim yok.
Tamam.
Kitim hiç yok.
Benim iki tane ver. Tümünü yok. Bir tanesini senin yanına bıraktım. Bir tanesini de Çağatay'ın yanına bırak. İşte Şahin abimin yanına. Yok.
<laughs> Benim de yok.
Ha. Kime bırakayım oğlum?
Tamam ya, ben istemiyorum. Üst seviye kaskım var benim.
Ama senin canın daha az oğlum, sana vereyim.
Ya bir şey olmaz.
Şahin abimi
Alana gidelim.
Öncelik onlar.
Hayır, Şahin abime sargı bezi vereyim, ona doldurabilir. Dur gel.
Benim için fark etmez.
Gel gel.
Eymen o roket atarı bana verir misin? O kilitleniyor, çok güzel.
Yok.
Video benim ama.
Benimki. Bende var ondan.
Al sen, senin mi diyorsun sonuçta.
Onu ben bayılıyorum. En sevdiğim silah o benim.
Aynen kilitleniyor, çok iyi ya.
Hani bırakmadın bana.
Evet. Bırakacağım demedim ki.
Göktuğ sen bana verir misin? Ben sana şunu vereyim.
Ben şu ambara gidiyorum ya.
Ne ki?
Şu kitlenen roket atarı.
Veriyorum.
Teşekkürler. Bir de mermisini.
Bunun mermisi yok.
Ha dur veriyorum. Al. Sen de bana mermisini ver.
Adama sıktım.
Tamam bir dakika. Bunu da al.
Eymen ne güzel kilitleniyor, ben ekleneceğim.
Lan bayıldım ben.
Verir misin mermisini? Teşekkürler.
Bayıldım, bayıldım.
Tamam, bunun mermisinden önemli mi?
Ölüyorum ben. Ölüyorum.
Ölsen bile senin için kazanırız.
Hayır. Ben adamı gördüm kulübenin orada Şahin abi.
Gel.
Geliyorum ama ölüyorum. Aa, geldim.
Şahin bekle. Ben onun lootunu alayım hemen, şurada bir şey var. Ben şey yaparım, merak etme.
Öldüm ya.
Eymen'in şeyini alın.
Şurada hemen Şahin var.
Odamda ne çok şey çıktı ya.
Çatı benim lootumu mu aldın?
Hayır, Şahin aldı.
Ha. Şahin abi verir misin geri onu ya?
Ya seni çağıracak, bekle.
Eymen'i çağırın ya.
Oğlum almadım roket atarını.
Ha.
6x.
Nerede ya? Biri bana bomba attı.
Nerede lan? Ben duymadım, ben görmedim ki.
Tamam sen değilsin biliyorum.
Of of.
Dur. Gördüm adamı.
Neyse canım da fullendi.
Allahu Ekber.
Adam bak şurada.
Nerede?
Şu kulübenin arkasında. Rushlıyorum.
Ya şimdi 2 saat lootla bir şey yap.
Sen doğduğuna şükret.
RPG var burada. Ama bir tane şey varmış.
Dur. Şu 40 bombasıymış.
Biri bana sıkıyor.
Normal. Geliyorum size.
İşte ben orada bir adam var dedim size az önce.
Aldım aldım.
Onun lootunu ben alayım mı ya? Hiçbir şeyim yok.
Lan bayıldım, bir yardıma gelin ya.
Neredesin sen? Kaç numarasın? Birmiş.
Bir.
Oha sen neredesin?
Çağırın ya.
Uzakta.
Lan RPG ile bayılttılar beni.
Tamam Göktuğ'u kurtar.
Öldürüyorlar, vallahi öldürüyorlar.
Ya ben Şahin abi kurtarmaya gidiyorum.
Sıkıyor.
Hadi ben hemen çağırın.
Tamam geliyorum.
Sen, yakında bir şey yok ki.
Hadi hadi beni çağırmanıza gerek yok.
Lan dur.
Adamı öldürdüm. Tamam Şahin abi yardım edin.
Eymen.
Lan biri daha sıkıyor.
Şimdi kartımı alın çabuk.
Biri daha sıkıyor bana.
Eymen beni kaldır.
Tamam durun bir ya. Hepiniz de ben şey yapıyorum.
Hemen lootuma elleme.
Tam lootunu ellemeyeceğim. Kartını alacağım sadece. Kartını aldım. Bir dakika alayım.
Tamam hadi çağır.
Hayır adam burada.
Benimkini de alın ya.
Tamam, adamı bayılttım, alıyorum kartını. Şimdi aldım.
Bak alanda bir tane var.
Eymen beni kaldır. Maçın adamı Eymen yazacağım başla hadi.
Yemin et.
<laughs> Evet, çünkü hepimizi sen kurtardın.
Tamam, ilk önce Şahin'den git.
Hadi hadi benim şeyim de var Eymen. Benim kartım da gidecek şimdi.
Eymen oradan çağırma.
Geliyorum.
Central Road var ya.
Lan.
Bu kim? Heh, gel Çağatay.
Saniye var saniye hadi.
Tamam bir dakika.
40 saniye kaldı.
Tamam, alan çok dar.
40 saniye mi?
Ben
Yok beni kaldırıp şey yapmayacaksınız herhalde.
Hemen şuradan çağır Eymen koş.
Hemen tamam koşuyorum. Allah.
Koş hadi koş koş.
Lan ne?
Ya ben gelemeyeceğim.
Göktuğ, ben koşuyorum.
İletişim kulesi kullanılmaz diyor.
Lan az önce sen kullandın ya Şahin onu. Neredesin Göktuğ?
O zaman öldüm ben ya. Ben oynamıyorum, çıkıyorum hadi bay bay.
Ölmedin. Başka yerden gideceğiz. Şahin. Başka bir kuleye gitmemiz gerek.
Ya ben doğamadım ya.
Lan aldım senin şeyini.
Oğlum saniye var. Eymen arabayla git.
Aldın mı?
Arabayla git.
E nereye gideceğiz?
Araba nerede? Ha.
Arkada.
Koşuyorum.
Arabaya hadi binin Çağatay'la gidin.
Çağatay hemen gel, hemen hemen hemen.
Ya bana bir roketledi.
Şurada doğma yeri var aynen. Şurada.
Hemen bas.
Basıyorum.
Oraya gitme.
Ama ben...
Oraya gitme.
Ya başka nereye gittim?
Ya burada doğma var ya.
Lan beni roketliyorlar.
Lan başka yer yok.
Central Road. Oğlum haritaya baksana.
Lan başka yerlere gideceksin.
Ha.
Burayı kullandı Şahin seni diriltmek için.
Tamam.
Bak işaretlediğim yere bakın.
Gidiyorum.
Orada var bir tane. Ya da şurada da var bak burada.
Hı hı.
Oraya gidiyorum.
Tamam hadi bas bas bas.
Central Road. Oğlum kimi çağıracaksın sen?
İkimizi de. Ya of bir kişi.
Çağıramaz ki.
Tamam, başka kuleye gideriz.
Lan.
Çağatay sen hayattasın değil mi?
Hayattayım. Bende Göktuğ'un kartı var.
Tamam, önemli olan senin yaşaman.
Sen de öbürüne git Çağatay.
Lan biri beni roketleyip duruyor.
Geldim geldim geldim.
Kiminkini vereceksin? Ha of.
Dur çağırıyorum. Anam sıkıyor.
Vuruyorlar.
Aynen vuruyor ama
Bot var bot boş.
Bot çağır çağır.
ilk önce bir
Öldürme.
çağırdım.
Aa geldim ben de.
Nerede o botçuk?
Aa, seninkini Eymen almış. Veya ben alınca Eymen de almış sayılıyor.
Beni de çağırdı.
Ben alınca Eymen de almış sayılıyor. İkinizi birden çağırabiliyor.
Şimdi ikiniz mi geliyorsunuz?
Ben şu eve giriyorum hemen.
Hı?
Şahin abi sen geliyor mu?
Silah.
Alandan biri gelecek, dikkat edin.
Geldim ben.
Alandan biri gelecek, dikkat edin.
Maçın adamı yazacaksın değil mi?
<laughs> Bilmiyorum.
Ya ama o kadar şey yaptım.
Tamam, belki yazarım.
Ha tamam, o zaman sıkıntı yok.
Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir maç. Bence bu maç bir beğeni hak etti.
Ben de çektim. Hiç böyle heyecanlı geçmedi. Normal rastgele bir maç gibi geçti.
Bu bayağı heyecanlıydı.
Güzel ya.
Aynen.
Ben videoda olduğumu bile unutmuşum.
Ben de unuttum.
Arkadaşlar gerçekten çok güzeldi.
Bence bir beğeni hak etti.
Lan ne oluyor?
1 değil 5.
Hadi bunda da birinci olalım ya.
Aynen.
Oğlum ne oluyor lan?
Bin Eymen.
Biniyorum.
Bunlara yardıma gidelim. Yine sonra yükselt.
Aynen, onların lootu yok. Onların lootu yok.
Ben aldım loot.
Ha tamam. Neyim var? O zaman Şahin abiye yardıma gidelim.
Şuradan sıkıyorlar, dur. Yok.
Ya nereye gidiyorsunuz?
Aha sıktılar.
Lan gel.
Çık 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 çık.
Lan şuralarda biri var. Sizi korumak için orayı temizleyeceğiz. Aa, adam.
Öldür onu.
Ya bizi alın alın. Alan geliyor.
Tamam. Geliyorum, ben alacağım seni.
Ben de geliyorum bir dakika. Ben de bineceğim.
Bin hemen bin. Hemen binin hemen.
Küçükler arkaya.
Öyle yapma.
Ya ne küçüğü Çağatay.
Yapma öyle, ateş yapmayın.
Niye?
Lan gel. Ateşe basma, benzin gidiyor.
Ha, ateşe basma.
Basmıyorum.
Bas Şahin'in yanına basın.
Arkadaşlar ben üstteki mermiyi kullanacağım. Eğer biri görürse. Yani burada daha roket atılıyor.
Oğlum ateşe basmayın lan.
Ya basmıyorum.
Ateşe basmıyoruz.
Ya bende niye ateş gözüküyor?
Bilmiyorum.
Eymen çok kasıyor. Nasıl gidiyorsun? Çok yavaş.
Yo.
İyi de Şahin nerede?
Aynen.
Allah, su var lan burada. Yüzmek mi zorundayız?
Ha binmiş.
Yüzelim mi?
Köprü var.
Ha, doğru.
Ya oraya mı gideceksin? Dur ya. Adam geldi, dur.
Çık. Gördüm, adam şurada bak.
Aynen.
Nasıl işaretleyeceğim bir şey var. Şurada bak.
Lan mermi dolduruyor ya.
Nerede?
Doldurucu çabuk tut. Tamam, hala kartımı alabilirsiniz. Bakalım kartlık yerler var.
Ya adamı öl... Göktuğ hemen beni kaldır. Hemen hemen hemen.
<laughs> Yok, şırınga basıyor.
Şimdi kurtaracağız seni.
Şahin merak etme, seni kurtaracağız.
O ölmedi ki.
Bas bas arabaya al.
Alın benim kimlik kartımı.
Şeyini al.
Göktuğ sen al onu.
Lan alın kimlik kartımı. Orada mıydı benim kimlik kartım?
Araba nerede?
Hah.
Bas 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 hadi. Arabaya.
Hemen arabaya şey yapamazsınız, yüzeceksiniz orada.
Köprüden geçeriz. Köprüden de git.
Tamam köp.
Neredesin Göktuğ?
Alan geldi.
Basın basın.
Hayır.
Arabayı suya nasıl düşürdünüz?
Ben düşürmedim.
Ben.
Lan oğlum. Yine öldüm ya.
Arkadaşlar ben dirilemeyeceğim.
Neden?
Anca arkamdan öldürüyorlar.
Dirileceğim hiçbir şey yok.
Anca arkamdan öldürüyorlar.
Tamam, siz dikkatli gidin Eymen.
Tamam ben cam basıyorum.
Orada adam var öyle.
Tamam şuraya
Şahin'in eşyalarını alabilirsiniz.
Oynamayı bilmiyorlar.
Çünkü zaten diriltemezsiniz. Kuleler alan dışı. Eymen,
Alabilirsiniz. Diriltebilirsiniz beni.
kuleler alan dışı Şahin. Sık.
sıktım öldüm.
Tamam.
Umudumuz yoktu.
Göktuğ sen neredesin oğlum?
Umudumuz yoktu.
Gel gel gel.
Yoktu daha loot yapıyor.
<laughs>
Ne lüt yapması, adam var burada.
Adam orada, adam orada, adam solunda.
Eymen sen de ölsen de bir şey olmaz. Oyunun bu maçın adamı Göktuğ olur. Başka bir şey.
Ne? Oğlum.
Tamam tamam.
Hepiniz bayılmıştınız.
Eymen oğlum.
Tamam, parantez içinde ikinizin ismini yazacağım, Göktuğ ve Eymen.
Helal lan Göktuğ. Adamsın ya.
Adamsın.
Adam Göktuğ lan.
Bot bot o bot. Bot bot.
<laughs> Batmış arkadaşlar.
Asıl adam sağında. Gördün mü?
Aynen bak.
Pencerede.
Lan oğlum.
Atlayamadı ki.
Atlanmıyor ha.
Şuna bak, kırmızılı. Bir tane denk getirseydim bari.
RPG'yle vursana.
Adamsın ve kazandık.
1, 2, 3.
Oo.
Bot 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 bot.
He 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 he.
<laughs> Seni nasıl öldürdü Şahin?
Bot oğlum.
Aferin. Göktuğ şu sonuçlara geçiş direkt ya.
Aynen.
En çok hasarı ben vermişim oğlum.
Anladık Şahin.
Ne partiler?
<laughs>
Leşi de ben almışım.
Tamam.
Bir hasar.
Benim sayemde kazandınız.
Yo, Eymen'in sayesinde.
Eymen ve Göktuğ.
Hayır.
Eymen ve Göktuğ.
Aynen ikimizin sayesinde.
Ama aynen.
Yo, Eymen diriltmeseydi kazanamayacaktı.
Ama Göktuğ
Maçın adamı Eymen ve Göktuğ, tamam.
da sonradan yani her şeyi yaptı.
Ama sen
Ben sana bir şey dedim mi? Sen böyle bizi kurtarınca ben sana böyle şeyler dedim mi? Sen botu öldürerek birinci oldun dedim mi?
Ama sen onu Ama sen onu dirilttin Eymen. Yani Eymen maçın adamı oldu. Eymen diriltmeseydi
Ama o da sonradan maçı kazandırdı.
Tamam maçın... Şu an tam dur arkadaşlar. Bir dakika.
tamam kazandırdı da maçın temeli sensin yani.
Ha.
Anladın mı?
Anladım aynen.
Ama ben başta yine de maçın adamı Göktuğ ve Eymen diye parantez içinde yazmak gerçekten istiyorum.
Tamam yaz.
Aynen.
Arkadaşlar gerçekten güzel bir maçtı. Çok heyecanlı oldu. Birimiz öldü, diğerimiz diriltti. Birimiz öldü, diğerimiz diriltti. Birimiz öldü, diğeri diriltti. Birimiz öldü, diğeri diriltti.
Birimiz, hepimiz, hepimiz birimiz demektir arkadaşlar. Bunu.
Evet arkadaşlar, sakın unutmayın.
Hadi hadi başla.
Birlikten kuvvet doğar. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bu videoyu beğenin çünkü gerçekten mükemmel bir video oldu.
Ben kutu açıyorum.
Bay bay.
Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.